Dayanışma içindeyiz.
Daima yanınızdayız başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Seninle beraber yürümekten onur duyarız.
Teşekkür ederim.
Çünkü sen sürekli emekçinin yanında duran, emekçiyi koruyan, sözleşmeleri imza atan, bu tip sözleşmeleri hatta bizim istediğimizden fazlasına imzalayan bir belediye başkanımızsın. Emek yanından, emek cephesinden baktığımızda Konak Belediyesi memurunun, ondan önce Narlıdere Belediyesi memurunun yüzünü güldüren bir başkansın. Ya biz ne isteriz emek cephesinde çalışanlar? Bunu isteriz. Bundan başka bir şey ister miyiz? İstemeyiz. Yanımızda duran, liyakatlı insanları atamaları yaparak çalışma sağlayan, o liyakatlı atamaların arkasında yaptığı sözleşmelerle, tavan sözleşmelerle, hatta büyükşehirin üstünde sözleşmelerle memurun yüzünü güldüren bir başkanla İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanı olarak çalışmak yani hem onurdur, hem keyiftir, hem de yüzü gülen memurlar demektir.
Size öncelikle teşekkür ediyorum. Bizleri hiç üzmediniz. Emekten ve emekçiden yana oldunuz. İzmir'de yapmış olduğunuz görevleriniz esnasındaki başarıları tüm İzmirli biliyor. İzmir'in sorunlarını biliyorsunuz. Bir İzmirli olarak Büyükşehir Belediye Başkanı aday adaylığında başarılar diliyoruz. Yanınızdayız başkanım. Her zaman beraberiz.
Teşekkür ederim.
Aynı şevkle, aynı azimle arkanızdayız başkanım.
Teşekkür ederim.
7/24 desteğimiz sizle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynı duyguları 3 Nolu Şube olarak paylaşıyoruz. Hiç uzatmak istemiyorum ama her zaman yanınızdayız başkanım.
Teşekkür ederim.
Belediye başkanları çalıştığı ve beraber emek ürettiği arkadaşlarıyla bir noktaya gelir. Ben her zaman buna dikkat etmişimdir. Narlıdere Belediye Başkanlığı sürecinde de, Konak Belediye Başkanlığı sürecinde de çalışanlarımız, emekçilerimiz, memurlarımız iş barışı içinde hareket ettik. O çalışma süresi içinde eğer barış varsa, o mekanlarda barışı sağlayabiliyorsak, iş barışını, bu önemlidir diye hep o gözle baktık. Şunu söylemekten her zaman gurur duydum. Tüm Yerel-Sen'le ilk memur sözleşmesini Narlıdere'de bağlayan belediye başkanıyım.
Bilenler bilir.
Bundan da gurur duyarım her zaman. Daha sonra da diğer belediyelere örnek olacak bir çalışmaydı. Sivil toplum örgütlerimizle, sendikalarımızla bir arada olmaya çalışan, halkla bir arada olmaya çalışan ve en önemlisi de dönüşümle ilgili çalışmaları yürüten bir belediye olmaya çalıştık. Bu arada yine toplu sözleşmelerimiz oldu.
Evet.
Tüm Yerel-Sen'le, diğer sendikalarla.
Hep masa başında bağatladık. Çok fazla birbirimizi üzmedik. Ben üzmemeye çalışıyorum daha doğrusu. Çalışana, emekçiye bakış açımı biliyorsunuz. Ve ben şunu söylüyorum, İzmirli beni iyi tanıyor. Sırf sendikalar değil. İzmirli de beni iyi tanıyor. Ben de İzmir'i iyi tanıyorum. İddialıyım. Bu kenti yönetme konusunda tecrübemize güveniyoruz. Vatandaşla, halkla, sivil inisiyatifle olan ilişkilerimize güveniyoruz. Kenti birlikte yönetme noktasında bütün hazırlıklarımızı yaptık. En fazla oyu alacak aday adayım ben şu anda. Onu da iddia ediyorum.
Evet.
Ondan hiç yok. Hepinize çok teşekkür ederim. Desteğiniz için, duruşunuz için. Geçmişte de durdunuz, bugün de yanımdasınız.
Her zaman hocam.
Size minnettarım. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağ olun.
2019 yılında Konak Belediye Başkanı iken sizi burada ağırlamıştık tekrardan. Yine o zaman da size destek olmuştuk. Şu anda yürüdüğünüz yolda Büyükşehir'e adaysınız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diliyorum çıktığınız bu yolda. Sizi zaten tanımayan yok başkanım. Tüm A kadromuz burada. Narlıdere Belediye Başkanlığı'ndan tutun da işte şu an Konak Belediyesi'nde başkanımız olarak devam ediyorsunuz. Emekten yana bir tavır sergilediniz bize Konak Belediyesi'ndeyken. Yıllarca sizle çalışmak bizim için bir gurur. Çünkü bize bakış açınız belli ve net. Bu duruşunuz için hem örgütüm adına hem de temsil ettiğim işçi arkadaşlar adına size teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlısı olur. Hakkınızda bizde de ne görev düşüyorsa bu konuda da biz de sizin yanınızda oluruz.
Sağ ol.
O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Dediğim gibi emekten yana bir tavır sergiliyorsunuz. Gittiğiniz yolda da emekten yana bir tavırda olacağınızdan benim hiçbir şüphem yok. Konak'ta yapmış olduğunuz hizmetler belli. Narlıdere'den birikiminiz var. İzmir'de çok deneyimli bir belediye başkanısınız. 20 sene yaklaşık Narlıdere, burası birinci dönem, 25 yılın bir birikimi var. Mimar olmanız zaten ekstra bu İzmir halkına güzel şeyler katacağını ben düşünüyorum. Bu konuda da elimizden ne geliyorsa başkanım biz sizle beraber yapmaya, buradaki arkadaşlarla beraber, şube başkanlarımla beraber ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Ben bu yolda başkanım başarılar diliyorum size. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Her an bir 2019'da nasıl olduysak bu dönemde de aynı şekilde bize düşen bir görev olursa da yanınızdayız başkanım. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Narlıdere'den beri 20 sene Narlıdere'de. Orada oturduk, orada doğduk, orada büyüdük. Narlıdere'den beri tanıyorum Abdül Başkanımızı. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Biz her zaman söylediğimiz, gelen aday adaylarına da söylüyoruz. İşçi arkadaşlarımız nereye oy atarsa atsın değil. Emeğe bakış açısı, adaletli, çağdaş, demokratik olan belediye başkanlarımıza oy atacağız. Yani bizim orada olmamız, burada olmamız değil. Emeğe bakış açısı önemli bizim için. Gelen belediye başkanı emeği ve işçi arkadaşlara yüzü dönük olması lazım. Abdül Başkanımız da zaten 20 yıldır Narlıdere'deydi. Şimdi Konak Belediyesi'nde emeğe bakış açısını biliyoruz. Başkanım tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İzbetoncuları gördüm orada, İzbeton amblemini. O İzbeton ambleminin ilk kurucusuyum ben. O amblemi de yapan benim. Ta oradan bu yana 94-99 dönemi 5 yıl İzbeton Genel Müdürlüğü yaptık. O dönemde bu kente hizmet etme onuru yaşadık bir bürokrat olarak. Kentin en önemli yatırımcı şirketlerinden biri ve kar üstüne kar yaptık. 750 kişiyi çalıştırdık. 19 kişiyle aldığım şeyde şirket 750 kişi oldu. 142 parça iş makinasıyla ve İzmir'in altyapısını yapan bir şirket olarak 99'da yeni bir görevle Narlıdere'deki belediye başkanlığı dönemi başladı. Narlıdere bambaşka bir ilçe oldu. Bu kentin en önemli ilçelerinden bir tanesi, çekim merkezi ve yaşam şartlarını çok iyi noktaya getirdiğimize inanıyorum. Daha sonra dediğimiz gibi Konak'ta da bu belediyecilik serüvenimiz devam etti. Konak da tabii Narlıdere'ye göre çok daha önemli bir ilçe. Her ilçenin bir önemi var ama Konak merkezi bir ilçe. İzmir'in kalbi ve İzmir'in kalbinde sadece Alsancak Güzelyalı değil, kentin kenar mahallelerinde olduğu bir ilçe. Burada da elimizden geldiğince özellikle dönüşümle ilgili radikal kararlar, radikal planlar hazırladık. Bu planlar hayata geçtiğinde bizim ne kadar önemli işler yaptığımızı gelecek kuşaklar anlayacak. Öncelikle belediye iş ailesine, ailemize bizi kabul ettiği için sizlere, hepinize çok teşekkür ediyorum. Dayanışma ruhunun bundan sonra da devam edeceğini, yine Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda emekçinin hakkının gözetileceğini, geçmişte nasıl gözettiysem bundan sonra da aynı şekilde gözeterim. Ben yaptım çünkü.
Beni denedi kent. Emekçi de denedi, sivil toplum örgütü de denedi. Hep özellikle emekçi kardeşlerimizin hakkının verilmesi noktasında elimizden gelen her şeyi yaptık. Bundan sonra da yapmaya çalışacağız. Bizim en önemli şeyimiz belediye başkanlarının zamanında maaşlarının ödenmesidir. Zamanında ikramiyelerin ödenmesidir. Önce ayın 15'inde maaşlar, sonra diğer alacaklar. Yıllardır bundan hiç şaşmadım. Şaşmaya da niyetim yok. Büyükşehir Belediyesi'nde de aynı yöntemi izlemeye devam edeceğim. Ben hepinize çok teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür.